Değerli bir konuğumuz var. Türkiye Gazetesi yazarı Necmettin Batırel abimiz konuğumuz. Necmettin abi günaydın.
Günaydın, hayırlı cumalar Cem.
Hayırlı cumalar abicim sana da. Şimdi dün faizler indirildi tekrar. Para Politikaları Kurulu toplandı.
Evet,
Faizler 10,5'tan 9'a indi. 2 yıl aradan sonra tekrar tek haneli.
evet, evet.
Bununla ilgili birkaç şey soracağım ama ilk etapta şunu sorayım Necmettin abi. Bu ne demek? Yani iyi mi oldu?
Tabii ki iyi oldu. Yani dünyada herkes faiz arttırırken biz faiz indirdik. Faizi niye indiriyoruz? İşletmeler düşük kredi kaynağı ulaşsın, daha çok yatırım yapsın, daha çok istihdam sağlasın diye. Baksanıza 3 ay önce 31.33'tü kredi faizleri, ticari kredi faizleri. Şu anda 15.76'ya düştü. Yavaş yavaş aşağı gelmeye devam edecek. Kredi alamıyorum diyenlere ben şunu söylemek istiyorum. Kredi almanın şartlarını siz yerine getirirseniz mutlaka size kredi verilir. Eğer siz kredi şartlarını taşımıyorsanız tabii ki kredi alamazsınız. Yani diyorlar ki mesela Cem, geçen sene diyorlar hemen dövizde tepki veriyordu. Döviz tepki veriyordu faiz indirimine diyorlar.
Evet abi, aynen. Aynen.
Bu sene vermiyor diyorlar. Niye vermiyor? Geçen sene Eylül ayında faiz indirimi başladığı zaman Merkez Bankası'nın rezervleri 71 milyar dolardı ya. Bu sene 123 milyar dolara çıktı. Yani 52 milyar dolarlık bir artış var. Diğer taraftan geçen sene döviz kurlarındaki artış beklentisi vardı evet, faiz indiriminden sonra. Bu sene ne oluyor? Faiz indirdiği zaman dövizde artış beklentisi ortadan kalkmış vaziyette. Yani kimse döviz almıyor ya şu anda, tam tersi. Dövizleri satıyorlar. Niye satıyorlar?
Evet.
Ekonomiye güven geldiği için satıyorlar tabii normal şartlarda.
Peki Necmettin abi bir yıldır döviz aynı. Yani 21 Aralık 2021'den beri buna aynı.
Evet.
18.6 sabahta verdik gene öyle.
Evet.
Şimdi kur korumalı mevduatın da böylece oradaki yükler de azalıyor.
Evet.
Tabii borsa çok yükseliyor, yapıyor.
Evet. Evet.
Bunun ekonomiye olumlu etkileri olacak mıdır? Yani insanlar ya artık bu faizin de bir getirisi yok, bari paramızı ticarette değerlendirelim diyecekler midir?
Tabii de değerlendirecekler. Baksana ya, Borsa İstanbul'daki yatırımcı sayısı 3 milyon adede 3 milyon kişiyi aşmış ya. 3 milyon genç yatır, bir de şey var. Bitcoin'den dolayı büyük zarar veren genç yatırımcılar da Borsa İstanbul'a girmeye başladılar. Ya dün günlük işlem hacmi 133 milyar lira oldu ya Cem. Rekor ya.
Evet.
133 milyar lira bir günde. Yani korkunç bir rakam bu. Niye herkes koşa koşa borsaya geliyor? Artık borsaya katılım yüksek olduğu için bak dikkat ediyor musun? Kar satışları seans içinde gerçekleşiyor artık. Yani seans içinde kar satışları yaşanıyor ama talep çok güçlü olduğu için hemen kapatıyor, artıya geçiyor. Yani borsanın yükselmesi şirketlerin değerinin yükselmesi demek. Şirketlerin değeri yükseldiği zaman otomatik olarak ekonominin gücü de artıyor.
Evet.
Mesela bizim şirketlere ortak olmak isteyen yabancılar daha yüksek bedel ödemek zorunda kalıyorlar. Değil mi?
Aynen öyle. Peki abi şunu
Bir de şirketler çok para kazandığı zaman çok vergi ödüyorlar ya. Çok vergi ödediği zaman devlet kazanıyor.
Doğru. Peki abi şunu söyleyeyim.
Evet.
Bu dövizi baskılamada şöyle bir hesap var. İşte bizim her ay 5-6 milyar dolar. Bu bazen 7 oluyor.
Evet.
Enerji ödememiz var dışarıya.
Evet.
Şirketlerin 4-5 milyar dolar dışarıya. Yani 10-11 milyar dolar bir para ihtiyacımız oluyor.
Evet.
Dövizin böyle baskılanmasında Ruslardan gelen 20 milyar dolar, bir de geçen gün işte Suudi Arabistan'ın yaptığı swap veya diğer mevduatla ilgili getirdiği paranın etkili olduğu söyleniyor. Doğru mu sence abi?
Evet. Yani yok, bunlar tabii tamamen söylenti olarak karşımıza çıkıyor. Tamam, bunların payı var ama bir defa varlık barışı dolayısıyla yurt dışından yoğun bir fon girişi var. Diğer taraftan turizm gelirlerinde büyük artış var ya Cem. Yani 45-44 milyar dolarlık döviz bekleniyor bu sene. Rekor ya. Geçen sene 20 milyar dolardı. 24 milyar dolarlık bir artış var. Diğer taraftan Türkiye'nin son derece başarılı bir dış politikası uyguladığını görüyoruz. Bak dikkat ediyor musun? Yani son dönemde.
Evet.
Yani hem Orta Doğu hem Akdeniz ondan sonra ülkeleriyle hem de Kafkasya ülkeleriyle birlikte Türkiye son derece iyi ilişkiler içerisine girdi. Suudi Arabistan bile dediğin gibi yani 5 milyar dolarlık hesap açıyor Merkez Bankası'nda ya. Bu neden? Neyi açıyor? Güvenin eseri bu. Yani güven meselesi. Bir dolar bile yatırmaz ya insan getirip bir arka şeye. Bir de şunu söyleyeceğim bak. Bloomberg'in bir tane şeysi var. Türkiye ve İsveç ekonomisti var. Diyor ki 10 ayda diyor Merkez Bankası diyor arka kapıdan diyor 98 milyar dolarlık müdahale yaptı piyasaya diyor. Ya korkunç bir yalan bu. Merkez Bankası tam
Hayır, orada şu var Necmettin abi, sözünü unutma. Hem demin sen güzel anlattın, hem Merkez Bankası dövizleri ekside diyorlar şu kadar.
he, he,
Ondan sonra diyor ki 90 milyar dolar sattı. Nereden buldu bu parayı da sattı?
sattı. Ya bak 90 milyar dolar sattı ama Merkez Bankası sattığını yerine koyuyor daha sonra ya. Değil mi? Yani bak Merkez Bankası günlük döviz alım satım rakamları ilan ediyor Cem, tamam mı?
Evet.
Yani bu ihtiyacı olan şirketler var. Döviz talebinde bulunuyorlar. Bunu satmayacak mı? Tabii ki satacak. Sattığı zaman bunu müdahale olarak gösterebilir misin sen piyasaya müdahaleye? Saçmalığa bak. Yani ihtiyacı var adamın, satıyor.
Evet.
Eğer satmazsa kriz var demektir normal şartlarda. Diğer taraftan bir taraftan da alıyor. Satanlar oluyor, onları da alıyor. Yani mesela dediğim gibi yani Türkiye'de gerçekten çok önemli bir şey var, kazanım var. Yani Cem, bunu gölgelemek istiyorlar benim gördüğüm kadarıyla.
Peki.
Kurlardaki artış enflasyonu gerisinde kaldığı için kimse dolar almıyor ya.
Peki abi ona şimdi biz hani döviz bir yerde durdu. Tamam, faiz indi.
Evet.
Ama bu bankaların verdiği faizle oranlarının gene yüksek olduğu söyleniyor. Onun nasıl önüne geçilecek?
Evet. Yani yavaş yavaş onlar inecek. Yani 15.76'ya kadar düştü ticari kredi faizleri. Bak Cem, faizin indirilmesinin en büyük kazancını kim yaşıyor biliyor musun? Hazine yaşıyor. Hazine biliyorsun bütçedeki açığı kapatmak için tahvil satarak borçlanıyor. Borçlanma da faizler yükselirse maliyeti artıyor. Şimdi faizler 10.95'e düştü ya. Yani 2 yıllık tahvil faizi Merkez Bankası'nın hazinenin borçlanma faizi 10.95'e düştü. Çok düşük bir faiz bu. Ne kadar düşük faizle borçlanırsa o kadar bütçe rahatlıyor. Tamam mı? Yani bunu bu şekilde değerlendirmek lazım, görmek lazım.
Evet. Peki bu hareketlenmeyi, bunun mesela enflasyonun düştüğünü yeni yılda hissedebilecek miyiz Necmettin abi?
Hissedeceğiz. Hissedeceğiz. Bak önemli bir şey söyleyeceğim. Bak Avrupa Birliği ülkeleri dikkat edecek olursan son dönemde Rus petrolüne tavan fiyat uygulamasına geçmeye başladılar. Bunu işte 65-70 milyar, 65 ile 70 dolar arasında belirlemeye çalışıyorlar. Şu anda petrolün varil fiyatı 85 dolar. Eğer 65-70 dolar seviyesine kadar inerse petrol fiyatı, o zaman benzinin litresi 12, motorin 15 liraya kadar düşer. Akaryakıt fiyatlarındaki düşüş maliyetleri azaltır. Baksana 2 günde bir akaryakıt fiyatlarına aşağı düşüş başladı. Bu maliyetleri azaltacak. Tabii burada sen sormadan ben sana söyleyeyim.
Evet.
O zaman diyeceksin ki niye şeyler artıyor, değil mi? Yani marketlerde gıda fiyatları artıyor.
Evet, aynen öyle abi.
Ya rezaletin bini bir para, vallahi billahi çok ayıp ediyorlar ya. Hakikaten hiç yakışmıyor ya. Hiç. Yani dünyada emtia fiyatları düşüyor, petrol düşüyor. Ondan sonra dolar 2 aydan 3 aydan beri aynı seviyede kalmış vaziyette. Yani sen zam yapıyorsun. Niye zam yapıyorsun? Yaptıkları zamın en büyük gerekçesi şu. Yılbaşında işte yüklü bir zam yapacaklar ya işte çalışanlara. Bunu önceden karşılamak istiyorlar. Yüksek yüksek fiyattan bir de arttıramayacağız diyorlar. Bence hükümetin şu anda yapması gereken ne biliyor musun Cem? Bu 20 tane kalemi belirleyeceksin sürekli tüketim malları arasında. Bunlara sabit fiyat uygulayacaksın. Tavan fiyat uygulayacaksın. Bundan daha fazla arttıramayacaksın diyeceksin. Macaristan yaptı bunu. Tamam mı? Herkes kazandı. Biz de yapalım. Niye yapamıyoruz ya?
Evet. Peki bu enflasyonun düştüğünü iyice göreceğiz.
Göreceğiz.
Peki bu hani AK Parti'nin ilk dönemi hani 2016-17'ye kadar olan dönem gibi, yani hem döviz bir yerde duracak, hem faizler belli bir noktaya gelecek, hem de enflasyon olmayacak.
Göreceğiz inşallah. Evet.
Bunu yaşayabilecek miyiz önümüzdeki günlerde?
Ya enflasyonun olmaması mümkün değil Cem. Yani mutlaka fiyatlar artıyor.
Düşmesi en azından, düşmesi.
Yani düşmesi değil de bak enflasyonda şu anda yapılmak istenen en önemli husus ne biliyor musun? Enflasyonun yükseleceğine dair olan algının kırılması.
Yani yükselecek diye insanlar bir korku içerisinde yaşamamak durumunda kalmaları lazım. Şu anda tam tersi var. Yani enflasyon yükselecek diyor, aman diyor gideyim alayım diyor. Daha çok tüketim yapıyorlar. Tüketimler sınırlı kalırsa o zaman enflasyon düşer. Zaten şu anda malların fiyatlarının artmasındaki en büyük etken talebin yükselmesinden kaynaklanıyor.
Evet.
Ne kadar çok talep olursa tabii otomatik fiyatları arttırıyorlar. Eğer halk şuurlu bir tüketici konumuna gidip de sınır ihtiyacı kadar alım yaparsa o zaman talepte bir daralma yaşanır. O zaman fiyatlar düşer.
Evet. Tabii burada Çin'deki sistemin kapalılığı, lojistik fiyatlarının çok artması, ham maddelerin çok artması da etkili. Çünkü Çin hala Covid'le uğraşıyor. Ne olduğunu da bilmediğimiz için bir bilgi de vermiyorlar. Sistem kapalı.
Yani günlük vaka sayısı 34 bine yükselmiş. Yani rekor düzeye çıkmış Çin'de. Yani Çin tekrar Covid'i yaşıyor. Dünya kurtuldu Covid'den ama Çin yaşıyor. Zira dediğim gibi yani yaptıkları aşılar etkili olmamış demek ki anlaşılan.
Evet.
Böyle
Peki abi son bir sorum var. Onunla tamamlayalım. Dün harçlara filan bir zam geldi. Pasaport harcı, vergi harçları filan %123. Yani enflasyon %85 ama harçlar %123 arttı. Burada biraz adaletsizlik olmadı mı?
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın elinde bir yetki var Cem, tamam mı? Yani bunu azaltabilir. Yani uygulamayı azaltabilir bazı kalemleri. Ben 31 Aralık 2022 tarihine kadar bu kararın verileceğini tahmin ediyorum. Büyük bir ihtimalle Cumhurbaşkanı Erdoğan vatandaşını düşünür. Özellikle en çok ihtiyacı olan kalemlerde ben düzeltme yapacağını tahmin ediyorum Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın. Trafik cezalarındaki artış da herkes isyan ediyor ama ya kardeşim isyan edeceğine bırak isyan etmeyi de şu kurallara bir uy ya, değil mi? <laughs> Yani hayret bir şey ya.
Evet.
Yani kırmızı ışıkta geçme ya, değil mi? Cep telefonu kullanma. Allah Allah. Niye? Niye sürat tahdidini aşıyorsun normal şartlarda? Yani insanlar kendilerine birazcık iğneyi kendilerine batırsınlar, değil mi?
Onda haklısın da abi.
Evet.
Pasaport alacaksın 3-4 bin lira oldu ya. Biraz fazla arttı ya.
Evet. Evet. <laughs> Dediğim gibi yani bak bazı kalemlerde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yetkisi var.
Evet.
31 Aralık tarihine kadar benim büyük bir ihtimalle benim beklentim bu. Bunları düşürecektir Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Peki. Necmettin abi çok teşekkür ediyoruz değerli bilgilerin için.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olasın.
Kolay gelsin. Sağ olun.